Angri! Onu hemen çıkar! Defol!
Bekle. Nedir bu yaptığın Vansh? O çok uzun zamandır ailemize hizmet ediyor. Ona bu şekilde davranmaya hakkın yok.
Babaanne, o çok büyük bir hata yaptı.
Hata yaptığını ben de biliyorum. Ve hatası için senden özür diliyor. Her zaman onun da aileden biri olduğunu söylerdin. Aile üyelerine böyle davranıldığı nerede görülmüş? Lütfen onu kovma.
Tamam babaanne. Sırf sen istiyorsun diye ona bir şans daha vereceğim. Bana ihanet eden bir insana sadece bu evde değil, bu dünyada bile tahammül edemem.
Çok teşekkür ederim. Beni kurtardınız.
Kendini topla biraz. Hiçbir şey olmayacak.
Mutfakta ne yanıyor?
Ocağı açık bırakmışım.
<laughs> Sözüm ona ailesi için tatlı yapacaktı. Sabah senin için kötü başladı canım. Benim içinse güzel.
Nedir bu Riddhima? Ocağı açık mı unuttun?
Hayır anne, ben...
Biraz dikkat edemez miydin? Bu büyük uğursuzluk. Şimdi bize bunu mu vereceksin?
Bu evde uğurlu şeyler olsun istiyordun. Ve bu yüzden de gelininden hepimize basit bir sütlaç yapmasını istedin. <laughs> Ama yaptığına bak. Gelininize bir bakın. Kendisiyle birlikte bütün uğursuzluğu da eve getirdi.
Vansh abim şimdiye kadar De Souza'ya sesini hiç yükseltmemişti. Az daha onu cezalandırıyordu. O da burada bizim için yapacağı sütlaçı yaktı. Bakalım ileride başımıza daha ne işler açacak.
Hayır babaanne, doğru söylüyorum. Ben ocağı açık bırakıp çıkmamıştım. Bu uğursuzluk falan değil. Lütfen inanın bana. Sadece bana biraz zaman verin. Size tatlı bir şeyler hazırlayayım. Sütlaç yapamadım ama başka bir tatlı yaptım. Buna miti bat diyoruz. Eminim tadına bakmamışsındır ama biz orta sınıflar için tatlıdan aşağı kalır yanı yoktur. Lütfen tadına bak. Kalp acısına iyi gelir.
Fena değilmiş.
Gördün mü Vansh? İşte gelin dediğim böyle olur. Bugün tamamen mahvolabilirdi ama gelinim zekasıyla bu kötü günü güzel bir güne dönüştürdü.
Saat ikide çok önemli bir toplantı var anne. Artık gitmeliyim.
Biraz temizlik yapayım.
Siz çıkın, ortalığı ben temizlerim.
De Souza abla. Bir dakika. Elin çok kötü yaralanmış. Dışarıda başına gelenler için gerçekten üzgünüm. Sana yardım edemedim.
Çocukken, çocukken Vansh'ı kucağımda beslerdim. Nasıl büyüdüğünü izledim. Şimdi küçük bir hata için bana ceza verdi. Bu nasıl bir adalet?
Ne kadar üzüldüğünü biliyorum. Bu yüzden onun adına senden özür dilerim. Gerçekten üzgünüm. Bu arada arkada ne var ki oraya gidildiği zaman bu kadar kızıyor anlamadım.
Şşş. Hizmetçiler ve aile üyelerinin oraya gitmesine izin yok. Gitmeyi bırak, hakkında konuşamazsın bile. Eğer ondan bahsedersen çok büyük sorun çıkar.
Ama...
Lütfen. Yeter.
Aa, dur. Oraya gidilmesine bu kadar kızdığına göre orada önemli bir şey sakladığına eminim. Onunla ilgili hiçbir şey bulamadım. Belki de geçmişinde bir şeyler saklıdır. Onu tutuklatacak şeyler. Arka bahçe.
Önemli bir toplantım var. Bu yüzden artık gitmeliyim.
Vansh saat ikide toplantıya gideceğini söylemişti. Saat on bir, yeterince vaktim var.
Bu anlaşmayla ilgili hiçbir fikrim yok. Bütün bilgiler kırılan flash belleğimin içindeydi. Miktarın iki katını verebilirim. Ne olursa olsun bu anlaşmayı istiyorum. Benim tarafımdan olmuş bil. Hiçbir şeyimi kaybetmedim. Çok yakında bu ailedeki o hainin kim olduğunu öğreneceğim.
Vansh'ın toplantısı bitmeden arka bahçede ne olduğuna bakmalıyım.
Ne o? Bir şeyden mi korktun? Büyük bir fırtınadan kaçıyor gibisin.
Sen kendi işine bak lütfen.
Galiba biliyorum. Vansh abimle yaşamak zor iş. Öyle değil mi? Neyse. Eğer herhangi bir şeye ihtiyacın olursa sakın tereddüt etme. Sana yardımım dokunursa çok sevinirim. Beni aileden biri olarak gör.
Aryan, ben senin yengenim. Eğer herhangi bir şeye ihtiyacım olursa bunu Vanş'a söyleyebilirim, değil mi? Teşekkür ederim.
O hain Riddhima bile olsa kurtulamayacak. Ama elimde delil olmadan bundan kimseyi sorumlu tutamam. Ve Şira'yı Riddhima'nın odasında bulmak delil sayılmaz. Ama eğer aradığımız köstebek Riddhima ise çok yakında mutlaka bir hata yapacaktır. Sonra ona öyle bir tuzak kuracağım ki ne olduğunun farkına bile varmayacak.
Ah!
Bu öyle bir tuzak olacak ki hem fark edilmeyecek hem de onu mahvedecek. Ve Riddhima'nın düşman mı dost mu olduğunu anlayacağız.
Sanırım bunlar Bayan De Souza'nın ayak izleri. Onları takip ederek oraya gidebilirim.
Riddhima beni kolayca kandırabileceğini düşünüyor.
Vansh bir süre daha toplantıda olacak.
Bu onun düşüncesi. Biliyorsun onun gölgesi bile benden kaçamaz.
Burada ne saklıyor acaba?
Vansh malikanesinin duvarlarının kaç sırra ev sahipliği yaptığını asla öğrenemeyecek. Eğer onları öğrenmeye çalışırsa bahse girerim. Mutlaka yakalanacak. Sonrası ilginç olacak.
Biraz acele etmeliyim. Burada başka bir şey olmalı. Acele etmeliyim. Vansh'ın toplantısı bitmek üzere. Vansh. Şey, üzgünüm Vansh. Ben öylesine dolaşırken yolumu kaybettim. Buraya yanlışlıkla geldim. Özür dilerim.
Bu... Bu kimin heykeli? Kimin heykeli olabilir? Vansh'ın aile üyelerinden biri olabilir mi? Kim bu kız? V R mı? Yani V R. Vansh Ransinganya. Vansh'ın yüzüğünün onda ne işi var? Kim bu kız? Başka bir şey daha olmalı.
Senin burada ne işin var? Sana bu heykelden Bayan De Souza mı bahsetti?
Hayır. Hayır. Bana bir şey söylemedi. Neden söylesin ki?
Sakın, sakın benimle oynama Riddhima. Gözlerimin senin üzerinde olmadığını mı sanıyorsun?
Vansh, kimse bana bir şey söylemedi. Sabah Bayan De Souza'nın başına gelenlerden sonra bir daha senin güvenini sarsmaya asla cesaret edemez.
Bu çok ilginç. İnsanların hatalardan ders çıkardığı söylenir. Bayan De Souza'nın hatasından sonra buraya gelmeye kalktın. Neden sevgilim? Neden?
Öyle bir şey değil. Aslında dolaşmaya çıkmıştım. Sonra farkında olmadan buraya gelmişim.
Attığım zaman mutlaka hedefime vururum. Ve sorularıma cevap almadan seni cezalandırmak istemiyorum. Bugün Bayan De Souza senin gözlerinin önünde evden atılmak üzereydi. Buna rağmen sen buraya geldin, öyle mi? Neden acaba?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.